Hepinize arkadaşlar, bu güzel birlikte Minecraft oynayacağız. Hemen bu kadar hızlı geçiş yapmayacağım artık. YouTube'a geçelim bir bakalım. Evet, YouTube'da gördüğünüz gibi altmış dört abone olduk bildiğiniz gibi. Ve burada aman Allah'ım ne olmuş? Part altı bakalım hemen. Minecraft Part altı V D W kim yav demiştim ve yirmi üç görüntüleme, devamı yirmi bir görüntüleme. O zaman şimdi yenisini çekiyoruz. Part yedi. En çok tutan seri Minecraft'a devam ediyoruz. Bu arada benim yemeğim yok, öleceğim. Aman Allah'ım, bir inek. Gel buraya. Ver bana etini ver. Yes. Ve gördüğünüz gibi artık iki evren taşı. Ne? Ha? Evren taşı? O ne? Koşamıyorum ki, yine yetersiz. Bu ne? What? Gülücük. I am Codeman. Do you know me? I have three universe stones. Ha. Ha. Herhalde burada şey demek istiyor. Ben Codeman. Bunun yazı stili farklı niyeyse. Bir dakika. Bunun yazı stilinden Codeman'ı tanıyabiliriz böylece. Beni tanıyor musun? Do you know me? I have three Universal Stones. Ya herhalde benim üç tane evren taşım var filan mı diyor. Universal evren. Stones taş. Evren taşı. I have üç. üç tane evren taşım var diyor bende. Beni tanıyor musun diyor. Ben Codeman diyor. Ve burada gülücük var ve evim yok. Taşlarım da yok. Taşımı da kaybettim. Evren taşlarımı. Ee, evet. Galiba bugün Codeman'ı öldüreceğiz. Anam. Neredeyim ben? Neyse. Not es- bir dakika dur. Ee, evet. Not escape, yani kaçamazsın diyor. Gülücük koymuş. Tamam. Buradan.
Ne oluyor lan? Bir dakika, az önce ben lan mı dedim? Aman Allah'ım. Neyse. Burada da bir şey. Neyse. Ne bakıyorsun? Yine telefondan bildim. Neyse. Hayırdır? Evet, bir şey söylemeyecek misin? CODEMAN geliyor. Tamam gelsin, ne olacak? Evini patlatmamı o söyledi. <gasps> Demek on... Niye? Niye? Bir dakika. Oğlum bu ne lan? Adam kaç kere girmiş çıkmış. Niye? Soru işareti. Biliyor musun? Ona sor. Tamam. Sen vurulabiliyor musun? Tamam. Ee, o zaman hazır, bay bay. Ne yapıyorsun oğlum? Çıktı. Bu üç kapıya da baktık, bir şey yok. Burada ışık var. Ve buraya gelip <laughs> ben oraya gitmem ki. Ben orayı... Aha! Biri! Sana yardım edeceğim. Edeceğim. Tamam. Ok. Ee, nereye gitti? Evren taşın gideceğiz. Ne yapacak bir şey yok ki. Geri dönse. What? Basıyor. Aa. Kapıya hiç basılmıyor. Boşluk olarak sayıyor kapıyı, neyse. Tamam. <sighs> Tamam. Ee. Aha. Gerçekten burada. Dur. Ay gelmiş. Gelme. Bir dakika, bu Türkçe bilmiyor ki. Ne cevap verecek? What yazdı. Ee, o zaman bu ne? <gasps> Evren taşlarım. Bu ne oğlum? altmış dört tane. Aha tamam. Bir tane değil mi? Evet. Gel bakayım. Şunu bir kullan. Koydum. Aha. Şey geldi, dur. Şunu da koy. Bir dakika. Adamlar ha burada. Ne oldu lan? He? Ne oldu? Patladı vereceğim sana şimdi. Al bakayım şunu.
Hiçbir yere kıpırdayamıyordu. Patlat patlat patlat. Kaç. Ne oldu la? Ha ne oldu? Al lan. Oğlum, git ya. Vay neden? Neden ne? Evimi patlattın? Ya tabii sen patlatmadın ama sen söylemişsin. Her şey bunun yüzünden oldu. Ben bütün evren taşlarını alacağım. Senin üstüne patlatacağım. Sen de başkanlıktan kovulacaksın. Anladın mı? Ha? Hayır. Ne hayır? Ee, e, evet. Anam. Lan sen kimsin? Ne vuruyorsun? Yak. beş dört üç beş dört dört üç kim? Bu da biz burada savaşıyoruz. Burada oturup duruyor. Sen kime savaşıyorsun? Kime vuruyorsun? Ha? Hayda. E attı beni. Ama ben böyle pes etmem. Aha da elime düştü. Tekrar kullandım. Ve şimdi gel bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Yanlış oldu. Neyse oraya da koy. Bunlar ne? Al bunları da. altmış dört tane. Neyin var oğlum senin? altmış dört tane. Taş biriktirmiş. <coughs> Neyse. Kıpırdama. Şöyle koy. Koy. Şuralarda koy dedim. Koy her tarafa. Domuz git. Oh. Koy koy. Koy. Tamamdır. İşte şimdi oldu. Bak bakayım bana. Ne bakıyorsun? Bakma bana. Bakma bana. Bana. Bakma bana. Ne bak ne vuruyorsun bana? Sen ne vuruyorsun bana? Vurma. Ha ne vuruyor? Ne vuruyor? Sen ne vuruyorsun? Bir dakika dur. Şunu ekliyorum. Güç alıyorum şu an. Evet kesinlikle güç alıyorum. He he öldü. Ölmemiş, gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya.
Dur. Hah, gel bakayım. Ya dur. Hayda. Gel bakayım oraya. Dur dur, öleceğim ya. Aha vallahi öldü, vallahi öldü. Yes. Ve evet. Kırmızı geldi. Bu kum taşı geldi. Bu zümrüt geldi. Altın geldi. Ne? Sanki demir de vardı.